Evet, uzun bir aradan sonra yeni bir Photoshop dersiyle beraber yine birlikteyiz. Bu dersimizde Photoshop'un CS5 sürümünü kullanacağız. Gördüğünüz gibi pek bir farkı yok CS4'ten kullanım açısından. Öncelikle ilk derslerimizde bahsetmeyi unuttuğum bir noktayı göstermek istiyorum. Bu yazımızı, balonlarımızı doldururken kullandığımız yazıları ben genellikle piksel değeri olarak kullanırım. Point değeri de punto olarak ifade eder. Piksel değeri özellikle dijital çıktılarda daha ince çalışmaya, daha ince ayrıntılara müsaade ettiği için ben daha uygun buluyorum. Şimdi ilk derste yaptığımız örnek üzerinden balon doldurması nasıl yapılıyor? Bir bakalım. Evet, gördüğünüz üzere ilk dersimizde anlattığımız örnek bu sayfa. Ben daha sonra üzerinden geçip diğer kısımları da tamamladım. Gördüğünüz gibi bütün konuşma balonları ve anlatım şeyleri dolu. Buradan hemen Type menümüzü açıyoruz. Tabi balonları doldurmadan önce gerekli düzenlemeyi yaptık. Fontlarımızı ayarladık. Yeni bir grup oluşturuyoruz. Daha derli toplu bulunması için. Görünüm değerini normale alalım. Burada opacity değerimiz var. Yazdığımız yazının hafif flu görünmesini sağlamak için, çünkü %100 değerini koyduğumuz zaman yazılar oldukça resmin içinde sırıtabiliyor. 80-90, %80-90 arası bir değer gayet makul oluyor. Evet, buradan şimdi ilk çalışmamızı, balonumuzu dolduracağız. Gördüğünüz gibi. Evet, fontlar, yazılar altta belli. Orijinali bu. Biz buna üzerinden başlayalım. Evet, önce fontumuzu seçelim ve siyah zeminli konuşma balonunun şeyini ilk olarak ayarlayalım. Konuşma değil de daha doğrusu bilgi balonu, captcha diye geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada çalışmamıza başlayalım. Önce karakter rengini seçelim. Buradan layer'ımızı geri getirelim. Kapatalım. Evet. T'ye basıp type tuşunu, yazı tuşunu alalım. Burada ben daha önceden çevirisini hızlı bir şekilde kabaca yapmıştım. İsterseniz siz direkt balonu doldururken simultane çeviri, ki bu benim genelde tercih ettiğim yoldur, ama bu çalışma için daha hızlı yapabilmek adına bu şekilde bir metin belgesi içerisine çeviriyi kaydettim. Genelde bazı arkadaşlarımızın da tercihi bu yönde. Önce şeyi ayarlamak, metni çeviriyi ayarlamak, daha sonra Gerekli düzenlemeleri yapmak. Bu örnekte ben de o şekilde devam edeceğim. Gördüğünüz gibi yazımızı ekledik. Şu an hizalamasını ayarlıyoruz. Bir balon içerisine veya burada gördüğünüz gibi bir açıklama kutucuğunun içerisine yazıyı koyduğunuz zaman onun hizalaması için burada yakınlık uzaklık değeri var. Gördüğünüz gibi artı değerden eksi değere kadar değişiyor ve evet, şu an 25'e ayarladım. Gayet makul görünüyor. Alt satırı da bir eksi değer, eksi 25 deneyelim. Evet, neredeyse eşit, düzgün. Şimdi hızlı bir şekilde geçmek için, fazla oyalanmadan hızlı bir şekilde geçmek için bu şekilde şey yapayım, biraz sola çekelim. Daha düzgün, daha ortalanmış gözüksün. Evet, gelelim diğer balonlarımıza. Gördüğünüz gibi fontumuz daha önceden ben seçip ayarlamıştım. Evet, buradan çeviriyi direkt kopyalayalım. Rengimizi D'ye alıp siyaha çevirdik. Evet, Jim Lee Comicraft Jim Lee fontu. Evet, buraya yapıştırıyoruz. Hizalamasını. Tamam. Şuradan tekrardan evet ortalayalım. Hizalamasını yapalım. Bu şeyde dikkat etmeniz gereken, mümkün olduğunca balonun kenarlarına eşit miktarda bırakmanız ve harfleri çok fazla da sıkıştırmadan doldurabilmeniz. Şimdi bu şeye gelelim, yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu uzun bir cümle, aslında daha da kısaltılabilir, daha farklı bir şey kullanılabilir. Ama daha başımıza gelen, karşılaştığımız bir durumu gösterebilmek için ben uzun şekliyle bırakmak istedim. Şöyle bir biraz aşağı alsak daha mı iyi olur? Gördüğünüz gibi hani balondan dışarı taşan, normalde orijinali 2 satır olan ama bizim çevirimizde 3 satır olan bir cümlemiz var. Şimdi biraz bunu aşağı kaydırıp bu tip bir durumla karşılaştığınızda, şunu da şöyle bir yana alalım. Bu tip bir durumla karşılaştığınızda kullanabileceğiniz basit bir çözüm var. Deneyebileceğiniz, bunu gösterebilmek için bu tarz bir işlem yapacağız şimdi. Bu 3 satır gördüğünüz gibi alt taraftan taşmakta.
Background'umuza, arka planımıza gelelim. Şimdi evet, layer'ımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi background'umuzda ortadan seçili alanı getiriyoruz ve bu baloncuğun bu kısmını seçili hale getirdikten sonra sağ tuşla layer veya copy, yani yeni bir katman olarak kopyala dediğimiz zaman bu katman seçtiğimiz alan katman olarak, yeni bir katman olarak atandı. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu üste attığımız için yukarıda görünmedi. Evet, bu şekilde ayarladım. Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş aşağı kaydırarak ok tuşuyla, klavyeden ok tuşuyla, evet, burada fazla belli oldu. Bir yukarı çıkardığımızda evet, benim şeyi alalım tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi kısa sürede hani bütün resimle oynamaya gerek kalmadan şöyle ortaladığımız zaman harfler, cümle balonun içine sığdı. Altta sırıtan kısmı da kesip atalım fazla bölümü. Evet, gayet düzgün, güzel bir sonuç oldu ve alttaki katmanla birleştirerek katmanımıza ekledik bu baloncuğu da. Evet, bir sonraki cümleye, bir sonraki baloncuğa geçelim. Geniş balonlarda, cümlelerde dikkat etmeniz gereken belli özellikler var. Bunlardan biri de mesela orijinalde devamlı görürsünüz. Şu an onu da göstereceğim bu videoda. Normal orijinal çizgi romanlarda cümle içerisinde kalın olarak ifade edilen bölümler vardır. Bu bir nevi hani vurguyu belirtmek için, o cümledeki önemli kısmı belirtmek için kullanılan bir özelliktir. Normal çoğu çizgi romanda bu özellik kullanılır. Sizin de hani bu tip balonlamaları yaparken dikkat etmeniz, hani okunabilirlik açısından, okuyucuya, okuyan kişilere hitap etmesi açısından iyi olur. Hem görsel olarak, estetik olarak da güzeldir. Evet, şu an gördüğünüz gibi hani mümkün olduğunca eşit miktarlarda ayarlamaya çalıştım. Buradan genişletip buradan biraz daha açıp, evet, mümkün olduğunca balonun kenarlarının eşit durması için. Evet, şimdi bakalım. Şöyle tam ekran alalım. Evet, gördüğünüz gibi koyu kısımlar, vurgulu kısımlar belli. Buradan Hangi kısımları vurgulayacağımızı, vurgulamamız gerektiğini gördükten sonra ilk şurada yukarıda bir balonda atlamışız onu hemen ayarlayalım. Daha kelimesi vurgulu. Evet, burada koyu denedik ama tam istenilen etkiyi vermediği için Foxbold, yani sahte bir kalınlık karartma efekti uyguluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi vurgu bu cümle daha da belli oldu. Şurayı da biraz daralttık mı? Evet, gayet hoş bir biçimde, estetik bir biçimde sığdı. Tamam, başka bir düzeltmeye gerek yok. Evet, bu cümlemizde balonumuza geçelim. Burada da vurgulu kısımları seçip, evet, kalın ve italik yatık olarak seçelim. Ancak bu şekilde ayarladığımız zaman da balonun sığma düzenini bozdu. Cümlenin daha çok yaklaşması. Evet, bu biraz daha iyi oldu. Bu şekilde bırakmamız iyi olur. Evet, bir sonraki cümleye, balona geçelim. Burada bu işlemi yaparken önemli olan sizin göz zevkiniz, estetiğiniz. Hani cümleyi balonu istediğiniz şekilde sığdırabilirsiniz ama bazı balonlamalarda görüyorum hani o kadar dengesiz, o kadar böyle bitişik, sıkışık oluyor. Bazen de tam aksine çok ufak yazılıyor. Karakterler bu sefer de fazla boşluk oluyor. İkisi de hoş değil. Mesela hani burada isterseniz bir piksel, başta da belirttiğim gibi piksel ayarı kullandığım için ben bir piksel veya punto kullanan arkadaşlarımız varsa hani punto olarak da şey yapabilirler, değiştirebilirler. Hani baktınız kenarlara çok mu fazla yaklaşıyor, çok mu balonu kaplıyor? Bir piksel veya bir punto. Punto olduğu zaman punto değerinde biraz daha fazla ince ayar gerektirebiliyor. O yüzden piksel avantajlı, tekli değerler kullanabiliyorsunuz. Mesela ben burada 18 piksel kullanıyorum. Piksel değeri kullanıyorum şu balon içerisinde ama istersen bunu 17 veya 17.5'a çekebilirim. Ufak bir fark ama etkisi sonuçta hani görsel olarak çok fazla. Hani estetik açıdan daha düzgün, daha hoş balonlara oluşturmanıza yardımcı oluyor.
O yüzden dikkat etmeniz gereken, mümkün olduğunca bu balonlamayı yaparken, balonlamaları yaparken hem çevreye sadık kalın. Hani orijinali neyse mümkün olduğunca çevreyi bozmadan orijinaline sadık kalarak balonun içerisine mümkün olduğunca düzgün, orantılı bir şekilde dağıtmaya çalışın. Hani bunun için hecelemekten de çekinmeyin. Mesela bazı arkadaşlarımız hecelemeyi gereksiz yere kullandığını görüyorum. Hiç gerek yokken mesela ben burada bu şekilde bırakabilirim ama onun yerine bir sonuç mesela. Bu daha mantıklı bir cümle. Hani sonucu aldığımız zaman yukarı henüz herhangi bir sonuç hani aldığınızı görmedim. Mümkün olduğunca cümleleri uygun bir şekilde bölmeye çalışın. Bazı arkadaşlar gereksiz yere cümle, mesela kenara 10 santim mesafe var, atıyorum tabii biraz <laughs> abartı oluyor bu ama cümleyi bölüp hece çizgisi koyup cümleyi ayırıyor. Ona hiç gerek yok. Mümkün olduğunca hani cümleyi sığdırmaya çalışın. Hecelemekten kaçının ama mecbur kaldığınızda da kullanmaktan çekinmeyin. Şu an gördüğünüz gibi benim bir sadece üst balonda, bir iki balonda heceleme yapmama gerek kaldı. Onun haricinde mümkün yani cümleler, çeviri mümkün olduğunca hani balona uyumlu bir şekilde gidiyor. O yüzden direkt cümlelerden bölüm yapabiliyorum. Heceleme yapmamın fazla gerek kalmadı. Evet, bir sonraki balonumuza geçiyoruz. Hani bu tip şeylere de dikkat edebileceğiniz, mümkün olduğunca elinizden geldiğince estetik olmasına dikkat edin. Sonuçta hani görsel bir şeyle uğraşıyorsunuz. Hani bu balonlarda fontlar, filmlerde konuşma, diyalog neyse balonlamada da cümleler sizin sesiniz olduğu için mümkün olduğunca o sese özen gösterirseniz, gördüğünüz gibi mesela burada büyük sıkıntı verecek bir durumdayız. Uzun bir cümle. Hani biraz yapboz gibi deneyin. Hangisi daha uygun olur? Hangisi daha hoş duruyor? Ben şu an hızlı bir şekilde yapmaya çalıştığım için fazla üzerinde durmuyorum ama yeri geliyor bir balon için 5-10 dakika harcadığımı bilirim. Hani hem çeviri anlamında uyuması açısından mümkün olduğunca orijinaline sadık kalıp hem de görsel açıdan uyabilmesi için 5-10 dakikası sırf tek bir balon için harcadığımı bilirim. O yüzden siz de dikkat ederseniz bu tarz balonlarda hani güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet, şu an gayet bu şekilde gayet hoş durdu. Evet, şimdi burgumuzu da tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde ayarladık ve bir sonraki balonumuza geçiyoruz. Çevremizi açıp çevreyi dosyamızdan aldık. Yani gördüğünüz gibi mümkün olduğunca fazla heceleme kullanmaktan kaçınan biriyimdir ama zorunlu olduğunuzda da dediğim gibi kullanmaktan korkmayın. Sonuçta bu Türkçenin <laughs> size sunduğu bir avantaj. Yani orijinal çizgi romanlarda pek göremezsiniz onu. Genelde heceleme yapmaktan kaçınırlar. Hani binde bir çok nadirdir hece çizgisiyle hani heceleme yapıldığını gördüğünüz çok nadirdir. Ama bizim Türkçemizin böyle bir imkanı var ve bunu kullanmamız hani en azından şöyle söyleyeyim, gene sığdırabilirsiniz ama bunun için balonla oynamanız gerekir. Bu da çizgi romanın havasını bozabilir. Hani balonu büyüttüğünüz zaman bu sefer ki yapmışlığımız var. Hani belli şeylerde bunu yapmışlığımız var. Balona sığmadığı zaman balonu genişletip daha farklı. Ama bu sefer de boyutu değiştirdiğiniz için daha büyük veya daha küçük, daha böyle farklı ebata çektiğiniz zaman çizimleri kapatma veya çizimleri engelleme sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden mümkün olduğunca balonları bozmadan yapmaya çalışmanız balonlamayı daha iyi olur. O yüzden dediğim gibi ben şimdi hızlı hızlı geçiyorum ama mesela bu balonda balon boyutunu bir piksel küçültmem şey olabilir ama bu tabi sizin gene sonuçta sizin takdirinize kalmış bir şey. Burada bir piksel küçülmesi çok büyük bir fark göz olarak fark etmese de hani balona sığdırma açısından gayet etkili bir yöntem. Hani şu an onu gösteremeyeceğim ama ileriki aşamalarda bu tip ileriki videolarda bu tip uygulamaları da inşallah beraber deneyeceğiz, göreceğiz. Evet, son balonumuzda da şöyle sığdırmaya çalışalım. Evet.
Biraz ortalayalım. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız bu şekilde tamamlandı. Mümkün olduğunca, elimden geldiğince size sunmaya, anlatmaya çalıştım. İnşallah önümüzdeki derslerde, yeni derslerde buluşmak ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.